Türkiye'nin balistik füzeleri. Türkiye savunma sanayisinin oldukça geliştiğine ve gelişebileceğine dair haberleri çok sık duyuyoruz. Ama bazı alanlarda çok fazla adını duymadığımız projeler de var. Bugün de onlardan birini sizlere aktaracağım. Geçtiğimiz günlerde bizim için heyecan verici fakat birileri için korkutucu bir gelişme gündeme düştü. Roketsan tarafından tasarlanan Tayfun balistik füzesinin ilk test atışı yapıldı. Tayfun füzesi Roketsan tarafından milli imkanlarla geliştirildi. İlk testi Rize Artvin Havalimanı'ndan deneme atışı ile yapıldı. Resmi olarak mesafesinin ne kadar olduğu hakkında bir açıklama yok. Ama üç yüz kilometre barajını geçtiği yapılan bu test ile kanıtlandı. Sadece duyumlara göre atış barajının beş yüz altmış iki kilometrenin üzerinde olduğu söyleniyor. Ama test atışında aşılan baraj ile geçmişte envanterimizde bulunan taktik balistik füzelerinden bir basamak yukarı çıktığımızı söyleyebilirim. üç yüz kilometre ile bin kilometre arasındaki balistik füzelere kısa menzilli balistik füze deniliyor. Dolayısıyla Tayfun da kısa menzilli bir balistik füze. Ama önemli olan kısa veya uzun olması değil, ilk olması. Yani artık Türkiye'nin de bu kulvarda ben de varım demesi anlamına geliyor. Asıl önemli olan da bu zaten. Biraz anlatmak gerekirse Tayfun lançer yapısı itibariyle Bora füzesine benziyor. Tayfun ortalama olarak üç ila dört Mach arası hıza yetişebiliyor. Yani takribi dört yüz elli yedi saniyede beş yüz altmış bir kilometrelik uzaklığa ulaşabiliyor. Dikkatinizi çekmek isterim ki Tayfun füzesiyle İstanbul'dan Atina'ya hava yoluyla beş yüz altmış bir kilometre. Bir diğer aktarımla dört yüz elli yedi saniye.
Bugün yarın Yunanistan'ın sesi biraz daha fazla çıkarsa unutmasınlar ki Tayfun füzesi İzmir'den Yunanistan'ın tamamını görüyor. Detaylandırmak gerekirse Tayfun'un envanterimize girmesiyle batıdan Yunanistan ve Bulgaristan'a, doğudan Gürcistan, Irak, İran ve Ermenistan'a, güneyden Suriye, Lübnan, İsrail'e kadar yüzleşme mesafemiz olacak. Tabi bunlar basına sızan veriler. Menzili belki de basına sızandan çok daha fazla. Ki öyleyse bu hesaplar değişir. Yani Türkiye'nin yeni balistik füzesi Tayfun bizlere sınıf atlatacak. Büyük Türkiye merdiveninde bize bir basamak daha çıkaracak. Açıkçası şunu da belirtmek isterim ki Türkiye Cumhuriyeti topraklarında yaşayıp Türk milletinin evladı olan bir kişi Türkiye'nin ürettiği İHA'dan, SİHA'dan, Kızıl Elma'dan veya balistik füzelerinden rahatsız olmamalı. Eğer oluyorsa geçmişe dönüp kimin veya neyin evladı olduğuna bir baksın. Bundan sonra Türkiye bütün engellemelere rağmen bu yolda devam edeceğini aslında kanıtladı. Herkese kanıtladı. Geçmişte yüksek kabiliyetiyle dikkat çeken iki yüz elli kilometre menzilli Yıldırım, teröristlerin korkulu rüyası iki yüz seksen kilometre menzilli Bora, iki yüz yirmi ile iki yüz seksen kilometre menzilli satıhtan satıha füze atmaca kullanılan ve yapılan projelerimizdi. Şimdi ise Tayfun'un ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın geçtiğimiz günlerde açıkladığı Cenk ve iki bin yirmi iki yılının sonlarına doğru test atışlarına başlanacağı duyulan ilk atışta sekiz yüz kilometre ama sonradan bin dört yüz kilometreye çıkacağı söylenen Gezgin füzesi ile Türkiye'ye gurur veren ve gelişimini sağlayan projelerine devam ediyor. Bizler de sizlere bu projeleri aktarmaya devam edeceğiz. Türkiye'nin geleceğini ve gelişimini konuştuğumuz bir videonun daha sonuna geldik. Türkiye'nin balistik füzesi Tayfun, Beyaz Gazete sizlerle birlikteydi.